Protez tedavileri tekli ve çoklu diş eksikliklerinde hareketli ve sabit seçenekleriyle yapılan tamamlayıcı tedavilerdir. Kliniğimizde porselen, zirkonyum, lamine porselen, Emax kron, gülüş tasarımı protezler sabit protez tedavileri olarak uygulanmaktadır. Hastalarda diş eksikliği çok ise ve hastaya implant uygulanması mümkün değil ise çeşitli hassas tutuculu protezler veya tam protezlerde uygulanmaktadır. Tedavinin tamamlanmasıyla hastalarımız hem fonksiyonel hem de estetik olarak son derece güzel dişlerine kavuşmaktadırlar.